Küçük bir kızken validemin bu haremden bazen bir fırtına, bazen bir bahar rüzgarı gibi geçtiğini hatırlıyorum. Hünkârımızı görünce gözünde yıldızlar görünürdü. Hünkârımız da ona içeriyerek bakardı.
Vallahi sultanım ben her anına şahidim. İnsan böyle bir aşk için canını feda eder. Siz sanmayın ki hünkârımız sadece zaferleriyle hatırlanacak. Biz görmeyeceğiz belki ama Sultan Süleyman Han dendiği vakit Hürrem Sultanımıza olan aşkı konuşulacak.
Edirne'ye gidelim Sümbül. Sarayın bu boş sessiz hali içimi sızlatıyor.
Şehzademiz Selim ne olacak sultanım? Nurbanu Sultan.
Onları önce Allah'a, sonra oğlu ve gelinlerine havale ediyorum. Onlar kazandı Sümbül. Dağ gibi kardeşim gitti. Selim kazandı. Biz kaybettik. Keşke sen de benimle gelseydin Sümbül.
Sultanım ben olmasam sarayı Hümayun pazar yerine döner. Arsız cariyeler had bilmez ağaların başında birinin olması lazım. Siz zaten gidince toptan buralar bana kalacak sultanım. At koştururum vallahi burada at.
Allah'a emanet ol Sümbül.
Siz de Allah'a emanet olun sultanım. Lütfedip mektup yazın bana. Halinizden haberdar edin. Sultanım.